Sizin sayenizde namaza başladım. Hem gece namazı hem teheccüd. Ama evet 2 rekat kılıyorum ama sonunda 5 vakit kılıyorum.
Değil misin?
Hani okula gittiğim zaman, okulda kılamadığım zaman eve gelip kaza yapıyorum.
Lise mi okuyorsun Fatma?
Evet, lise.
Maşallah.
10.
Tebrik ederim seni.
sınıfım.
Sana güzel bir de dua yazayım mı? İçimden geldi.
Yazın. Yazın, çok teşekkür ederim.
Tamam.
Ya şey aslında babamı kaybettikten sonra sizin videolarınızla hani böyle çok, evet.
Babanı mı kaybettin? Ne zaman?
9 Şubat 2024'te. 9 Şubat 2024 kalp krizinden.
Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Allah cennetinde buluştursun sizi.
Hani dün ben sizin hikayenizde gördüm. Hani Bursa'ya geliyorsunuz, anneme dedim hani çok gelmek istiyorum, sizi görmek istiyorum diye. Yani o yüzden. Yani ben de sizi gördüğüme çok memnun oldum hocam.
Ben de seni gördüm, memnun oldum Fatma. Allah esirgesin inşallah.
Çok teşekkür ederim. Yani sizin videolarınız da aslında hani böyle nasıl desem, hani siz ölümle ilgili konuşuyorsunuz ya. O zaman böyle hani o videolar beni hayata döndürdü. Hani böyle nasıl desem içime su serpti.
Maşallah.
Evet.
Allah hep gönlünü ferah eylesin.
Sizin de hocam.
Annene de selam söyle Fatma.
Söylerim hocam. Teşekkür ederim.
Tamam, görüşürüz.